Saygıdeğer dostlarım, sevgili öğrenci arkadaşlar, günümüz güzel, geleceğimiz inşallah parlak olsun. Rabbim gönlümüzdekini hakkımızda hayırlı, hakkımızda hayırlı olanı da gönlümüze inşallah razı etsin. Saygıdeğer dostlarım, önümüzde bundan sonraki geleceğinizi ilgilendiren önemli bir sınav var ve biz de coğrafya profesörü olarak siz değerli dostlarım için şu son günlerde K P S S genel denemeleri hazırlıyoruz. Gösterdiğiniz ilgiden dolayı şu anda serinin üçüncü denemesini sizlerle paylaşıyorum. Daha önce de söyledim, bu denemelerin özelliği soruların tamamının haritalı ve şimdiye kadar Ö S Y M'nin sizlere sorduğu haritalı soruların bir benzeri niteliğinde. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Yorumlarda da mutlaka belirtin ki devamı gelsin. Sizden ricam soruyu görünce videoyu durdurun ve çözün. Sonrasında açıklamayı mutlaka dinleyin. Sizler için her soru akabinde açıklamalı bir de çözüm bıraktım. Buyurun arkadaşlarım, başlayalım. Biraz dışarıda şu anda videoyu çekiyorum arkadaşlar. Ses, kuş sesi, araba sesi falan gelirse hakkınızı helal edin. Çünkü bayağı bir serinlik. O yüzden sizinle burada paylaşmak istedim. Birinci sorumuz göller oluşumlarına göre farklılık arz etmektedir demiş. Aşağıda bazı göllerin yer aldığı alanlar verilmiş. İşaretli alanlarda yer alan göllerin oluşum türleri aşağıda verilmiş olup demiş. Yanlış eşleşme hangisinde yapılmıştır? Saygıdeğer dostlarım, bir numaralı yer Doğu Anadolu bölgesinde lav setli gölleri bu bölgede çoğunluktadır. İki numaralı yer karstik set gölleri. İşte bu sizi düşürür. Akdeniz bölgesinde karstik göller var diye düşünüyorsunuz ama cevapta karstik set gölü demiş. Arkadaşlarım dünyada bir tane set, e, karstik set gölü var. O da Otlukbeli Gölü'dür. Erzincan'da yer alır. Yani karstik göl ile karstik set gölü aynı göl değildir arkadaşlarım. Üçüncü kısımda heyelan set gölleri demiş Karadeniz bölgesinde. Evet, çok fazla heyelan set gölü var. Çünkü Türkiye'de heyelan en fazla olduğu yer Karadeniz bölgesi. Dört numaralı yer Güneydoğu Anadolu bölgesi. Kaldı ki doğal bir göl pek yok. Güneydoğu Anadolu bölgesinde tamamı yapay set göllerinden yani barajlardan oluşmakta. Beş numaralı yerde kıyı set gölü demiş. Orada Büyükçekmece, Küçükçekmece gibi göller var. O yüzden arkadaşlar cevabımız bizim karstik set gölleri. Burada bir açıklama yapmıştım. Hemen onu göstermek istiyorum. Dünyada bir tane karstik set gölü var. O da Otlukbeli Gölü demiştim. Artı Türkiye'deki göllerin en yoğun olduğu ve özelliklerini sizinle paylaşmak istiyorum. Şöyle baktığınız zaman Türkiye'deki gölleri, hani şimdi ben size karstik set gölünü sordum. Başka bir yerde başka bir göl türü sorulabilir. Özellikle yine Büyükçekmece, Küçükçekmece ve Terkos Gölü'nün olduğu yerler kıyı set gölleri. Karadeniz kıyıları, bakın işaretlediğim yerler heyelan set gölleri. Doğu Anadolu bölgesi genellikle volkanik set gölleri. Artı Güneydoğu Anadolu bölgesi yapay yani baraj gölleri. Akdeniz bölgesinde karstik göl var. Bakın karstik set değil, karstik göl var. Ege kıyılarında alüvyal set gölleri var. İç kısımlarda ve Güney Marmara'da da tektonik göller yoğunlaşmış durumda. Bakın açıklamayı buraya da verdim arkadaşlarım. Buradan yine detaylı bir şekilde okuyup bakabilirsiniz.
İkinci sorumuz. Aşağıda Türkiye haritası üzerinde bazı enerji kaynaklarının kullanıldığı santraller verilmiştir demiş. Yukarıda kullanıldığı santralleri verilen hangi enerji kaynağı diğerlerinden farklıdır? Arkadaşlarım, Çanakkale Çan linyittir. Ankara Çayırhan, Nallıhan, Beypazarı bu da linyittir. Kangal, Sivas Kangal linyittir. Gökova Muğla'ya ait linyittir ama Silopi e, asfaltite dayalı olan termik santraldir arkadaşlarım. Şöyle bir baktığımızda Türkiye'de linyite bağlı termik santrallerin nerelerde daha fazla olduğunu görebilirsiniz. E, biliyorsunuz Silopi asfaltite dayanır. Şu anda onu Doğu Anadolu bölgesinde ve Güneydoğu Anadolu'da kullanan, sobalarda yakacak olarak kullanan birçok insan var. Artı otomobil lastiği, e, batarya koruyucusu, su geçirmez kablo üretiminde de asfaltit kullanılabilmektedir. Evet, açıklamamız da burada. Diğer üçüncü sorumuza geçelim. Dağlar oluşumlarına göre volkanik, kıvrım ve kırık olarak üç kısma ayrılır demiş. Aşağıda harita üzerinde bazı dağlar da gösterilmiş. Yerlere gösterilen dağlardan hangisinin yeri yanlış verilmiştir? Evet, bu da çok önemli. Dağları bilmek, uzanışını bilmek, bulunduğu bölgeyi bilmek, hatta bölümü bilmek bile bize çok şey kazandırabilir. Biz bir yarışmadayız. Yani diğerleri ne kadar çok çalışıyor bilmiyoruz. Ama bu sene bitsin bu iş diyorsak bunların yerlerini ve uzanış doğrultularını özellikle öğrenmemiz gerekiyor arkadaşlarım. Cevabımıza baktığımızda İsfendiyar, Allahu Ekber, Tendürek, Bey ve Madra dağlarından Bey dağlarının yeri yanlış. Bulunduğu yerde Geyik Dağları var arkadaşlarım. Cevabımız B olacak. Şöyle göstereyim isterseniz. Bey Dağları'nın bulunduğu yer Antalya Körfezi'nin batısında. Şu anda işaretli olan yerde gösterilen yerde Geyik Dağları bulunmakta. Bakın ne kadar önemli. Bunu sordu Ö S Y M. Daha da soracak, emin olun. Evet, diğer bir sorumuza geçelim. Enerji kaynakları ile ilgili yine bir soru. Bazı enerji kaynakları yenilenebilme özelliğine göre çevreye daha fazla karbon salınımı yapmakta ve hava kirliliğine neden olabilmektedir. Yani yenilenebilenler böyle bir şeye sebep olmuyor ama tükenebilen enerji kaynaklarının karbon salınımı çok daha fazla. Bazı yerler verilmiş, işaretli yerlerde termik santrallerin varlığına bağlı bir kirlilikten bahsedilmez. Temiz bir enerji kaynağına dayalı bir santral arıyoruz arkadaşlarım. Burada Hamitabat Kırklareli'nde doğalgaz, Çatalağzı taş kömürü Zonguldak'ta, Tunçbilek Kütahya'da linyite bağlı, Muğla Yatağan linyite bağlı bir termik santraldir. Yani tükenebilir enerji kaynaklarıdır. Ama Çatalan bir barajdır arkadaşlarım. Çatalan Barajı e, Seyhan Nehri üzerindeki bir baraj olmakta ve temiz bir enerji kaynağı olarak karşımıza çıkmaktadır. Evet, bunların isimleri önemlidir. Ona göre de inşallah çalışmalarımız devam eder arkadaşlar. Evet, diğer bir soru. Aşağıda haritada A noktasından farklı yönlerde oklar gösterilmiştir. Bu haritaya göre yirmi bir Aralık tarihinde altını çizmeniz gereken tarih bu arkadaşlar. A noktasından hangi yöne gidersem hem yerel saat ileri olacak hem de gece süresi kısalacak. Şöyle bir ifade vereyim size. yirmi bir Aralık'ta yerel saatin ileri olabilmesi için doğuya gitmeniz gerekiyor. Gece süresinin kısalması için de güneye gitmeniz gerekiyor. Her ikisini de nasıl karşılayacağız? Güney doğuya gidersem ben bu işi çözerim.
Cevap iki numara olacak arkadaşlarım. Açıklamada burada var. Hemen vakit kaybetmeden diğer soruya geçmek istiyorum. Aşağıda haritada bazı alanlar koyu renkle gösterilmiştir demiş. Bu haritaya göre işaretli yerlerden hangisinde iğne yapraklı orman örtüsü altında gelişen gri renkli asitli topraklar yer alır? Bu toprağın adı arkadaşlarım podzoldür. Podzol nemli serin bölge toprağı olarak bilinir. Ve altında da yine dediği gibi iğne yapraklı orman örtüsü altında bulunan gri renkli bir toprak türü olarak bilinmektedir. Ülkemizde podzolün en yoğun olduğu yer Doğu Karadeniz, pardon yine Batı'da Batı Karadeniz bölgesi, bakın işaretli yerde Yıldız Dağları, yani nemli ve serin bölge toprağı olarak biliniyor. Burada işaretlememiz dört numara üzerine olacaktır. Podzol toprakların Türkiye'de en fazla bulunduğu yer olarak. Evet, açıklamamız burada. Diğer bir soru yedi. Aşağıdaki haritada bazı alanlar taranarak gösterilmiştir diyor ve bu taralı yerle ilgili hangisinde yukarıda özelliği verilen bir maden bulunmaktadır? Bakalım özellik neymiş? Doğada sıvı halde bulunur. Aynaların sırlanması, termometre, barometre yapımında, altın ve gümüş üretiminde kullanılır. Şimdi maden sorularında arkadaşlarım özellikle çıkarıldığı yeri, işletildiği yeri ve kullanıldığı alanı kesinlikle bilmek zorundayız. Burada hangi maden diye sormuş ama kullanım alanlarını vermiş, özelliğini vermiş. Buradan yakalamamız gerekiyor. Bu maden civadır. Zaten doğada sıvı halde bulunur dediğine göre. Bundan sonraki süreç civanın e, Türkiye'de dağılışını bilebilmek. En çok İzmir'de bulunur arkadaşlar. İzmir'in Çeşme, Ödemiş ve Karaburun'da, Uşak Banaz'da bulunur. Niğde Çamar'da, Konya Sarayönü Türkiye'de civanın en fazla bulunduğu yerdir. Cevabımız iki olacak. Hemen size civanın dağılışını da şöyle bir göstereyim. En azından yerlerini öğrenmiş olalım. Haritayla çalışırsak çok daha mükemmel olur arkadaşlarım. Sekizinci soru, aşağıda haritada belli doğrultularda eşit uzunlukta karayolu yapımı gerçekleştirilmiştir. Türkiye'nin yeryüzü şekilleri beşeri etkenler dikkate alındığında hangi güzergahta yol yapım maliyetinin daha yüksek olduğu söylenebilir? Arkadaşlarım yol yapım maliyetleri yeryüzü şekilleriyle alakalıdır. Şimdi bir numaraya bakıyorum, dağlık bir yer. iki numaraya bakıyorum, yine dağlık. dört dağlık, üç dağlık, beş dağlık değil ama orada da köprüyü geçmiş. Şimdi eğer bana burada maliyetin daha yüksek olduğu sorulursa dağlık bir yer olacak. Bir kere üç numarayı kafadan silebilirim. Çünkü üç numaranın bulunduğu yerde dağlar kıyıya dik uzanmakta ve yol yapım maliyeti bu doğrultuda çok düşük çıkmaktadır. Şimdi elimde bir ve dört ve iki var. Çok dağlık bir yer. Ama bir tane de ne var? Köprü var. Arkadaşlarım, köprünün bulunduğu yer dağlık yerlerden maliyet anlamında daha yüksektir. Aslında bu soru size bunu anlatmak adına sorulmuş bir sorudur. Türkiye'deki dağlık alanlara baktığınız zaman Burada İstanbul bölgesindeki köprünün olduğu mekan maliyet açısından daha yüksek olacaktır. Bunu anlatmaya çalışan bir ifadeli sorudur. Yoksa dersiniz ki hocam orası dümdüz, Allah'ını seversen maliyet mi fazla olur diye. Ama gerçekten kocaman bir deniz geçiyorsunuz. Maliyeti dağlık yerlerdeki açacağınız tünelden çok daha fazla olacaktır. Evet, açıklama kısmına da bunu ekledim arkadaşlarım. Hemen diğer bir soruya geçelim uzatmadan. Türkiye'de yeryüzü şekilleri dikkate alındığında akarsular belli yerlerde dar ve derin vadilerden geçmektedir. Yukarıdaki harita üzerinde işaretlenmiş alanların hangisinde böyle bir durum söz konusu değildir? Yani benim akarsuyumun bir dağı aşmaması lazım. Şimdi biraz önce de söyledim, bir, üç, beş ve dört dağlık yerler. iki de dağlık yer ama dağlar kıyıya dik uzanıyor arkadaşlarım. O yüzden burada graben üzerinden, grabenlerden akmaktadır buradaki akarsular. Özellikle Edremit, Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes, Büyük Menderes bunlar grabenden akan akarsulardır. O yüzden cevabımız Bursa olacaktır. Açıklamayı da buna göre yaptım arkadaşlarım. Lütfen bu açıklamaları da dikkatle okuyalım. onuncu soru. Aşağıdaki haritada bazı alanlar taranarak gösterilmiştir. Bu alanlarla ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Okuyalım isterseniz. A. Bir numaralı yerdeki akarsu bir grabende akmaktadır. Daha bir soru öncesiydi. İnşallah unutmamışızdır. Ege kıyılarındaki akarsular grabenden akarlar, delta alanları da geniştir. iki numaralı yerde Lav platosu bulunmaktadır. Erzurum, Kars'tan bahsediyor arkadaşlar. Evet, onlar Lav platosudur. C. Rüzgar enerjisi potansiyeli en fazla üç numaralı alanda yer alır. Arkadaşlarım, rüzgarın enerji potansiyeli daha çok neye bağlıdır derseniz, bu rüzgar dağların uzanış istikametine daha çok bağlıdır. Yani yenilenebilen temiz bir enerji kaynağıdır rüzgar enerjisi. Ürettiği enerji daha çok dağların denize paralel uzandığı yerlerde fazla. Arazinin düz olduğu geniş yerlerde ve kurak sahalarda etkisi azdır. üç numaralı alanda rüzgar potansiyeli gerçekten düşük çıkmaktadır. Bu soru bizim cevabımızı oluşturuyor. dört numaralı yerdeki akarsuyun kaynak yeri ülkemizde değildir. Orada Asi Nehri'nden bahsediyor. Evet, kaynak yeri Türkiye'de değil. Dışarıdan doğup da Türkiye'ye denize dökülen iki tane akarsuyumuz var zaten. Biri Asi, diğeri de Meriç. beş numaralı alanda sirk çukurlarına rastlanmaktadır demiş. beş numaralı alan Cilo Dağları'nı gösterir. Orada bir sirk gölümüz var. Gelyana Gölü arkadaşlarım. Açıklamayı burada verdim. on bir. Erozyonla ilgili bir ifade var. Bitki örtüsünün tahrip edilmesi sonucu toprağın su, rüzgar ve insan etkisiyle aşınarak taşınmasıdır demiş. Tamam desin. Haritadaki taranmış yerlerin yer şekilleri göz önüne alındığında hangisinde eğime bağlı erozyon riski daha fazladır? Dikkat ettiniz mi? Erozyon daha fazladır demiyor. Burada siz buna düşüp dört numaralı e, yer taranmış alan cevap diyebilirsiniz. Eğime bağlı erozyon riski fazladır diyor. Yani ben dağlık bir yer bulacağım arkadaşlar. Aradığım yer dağlık olacak. Bir numara Ergene Havzası'dır. Dağlık değildir. Üç numara Bursa bölgesidir. Dağlık değildir. Yani Marmara bölgesinde olduğu için bir ve üçü kafadan siliyorum zaten.
Burada beş numara aynı şekilde Güneydoğu Anadolu bölgesi dağlık değildir. dört numara İç Anadolu dağlık değildir. Ama iki numara eğime bağlı erozyon şiddetinin Türkiye'de en fazla olduğu yer olarak karşıma çıkacaktır. Burada hangi iller var dese işte Sivas, Erzincan, Erzurum gibi yerler eğime bağlı erozyon şiddetinin en fazla olduğu mekanlardır. on iki. Ülkemize gelen bir turist kafilesi tatilini geçirmek üzere gittiği bölgedeki falezleri sosyal medya üzerinde paylaşmıştır. Bu arada falez dalga aşındırması sonrasında oluşan dik kıyılar anlamına gelir. Dağların kıyıya paralel ve bir anda yükselmiş olması lazım falez için. Bu fotoğrafların çekildiği alanların yukarıdaki işaretli yerlerden hangisinde olma ihtimali yoktur? Yani size diyor ki işaretli yerlerden hangisinde falez olmaz? Ben size hemen bir harita göstermek istiyorum arkadaşlar. Türkiye'deki falezli kıyıların bulunduğu yerlerdir. Doğu Karadeniz, Batı Karadeniz ve Antalya Körfezi en çok olduğu yerlerdir. Şimdi sorumuza geçelim. beş numara Doğu Karadeniz'i, iki numara Batı Karadeniz'i, bir numara da Antalya Körfezi ve çevresindeki falezlerin yerini net bir şekilde gösteriyor. Geriye ne kaldı? üç ve dört kaldı arkadaşlarım. üç numarada dağlar kıyıya dik uzandığı için falez olma ihtimali yoktur. Aynı zamanda e, dört numaralı yerde bir kıyıda değildir. Ondan dolayı cevabımız Edirne olarak çıkacak karşımıza. Bakın burada güzel bir açıklama var. Ekran görüntüsü yapıp okuyabilirsiniz. Aşağıdaki haritada bazı yerler taranarak gösterilmiştir demiş. Bu alanların hangisinde kızılçam ormanlarının varlığına bağlı olarak yapılan ormancılık faaliyetleri görülmemektedir? Bak görülmemektedir diyor. Arkadaşlarım kızılçam dediğiniz orman türü Akdeniz iklim bölgesinde bulunur. Ve benim bu soruda Akdeniz ikliminin yerini bilmem gerekiyor. Bakın Akdeniz ikliminin bulunduğu mekanlar kırmızı renkle işaretledim. Akdeniz, Ege ve Marmara kıyıları olacaktır. Dolayısıyla bir, dört, üç ve beş numaralı yerler Akdeniz ikliminde kızılçam ormanlarını görme ihtimali yüksektir. iki numaralı yer Karadeniz bölgesine girer. Orada bu sıcaklık değerlerinde kızılçam ormanlarını görme şansımız yoktur. Karadeniz iklim bölgesindeki sıcaklık şartları düşük olduğu için bu ağaç türüne uygun bir yer değildir. Cevabımız B olacak. Evet, on dördüncü sorudayız. Türkiye haritası üzerinde bazı akarsular ve oluşturduğu delta ovaları eşleştirilmiştir demiş. Delta ovalarından hangisi haritada gösterilmemiştir? İşte burada da Türkiye'deki delta ovalarının yerini bilmemiz gerekiyor. Hemen gösteriyorum size. iki numaralı yer gördüğünüz gibi Çarşamba deltasına denk gelmekte. Yanındaki Bafra deltasıdır. Evet, dört numaralı yere bakalım. Dikili deltası fark ettiniz. Menemen deltası arkadaşlar İzmir Körfezi'nin hemen üstünde yer alması gerekiyor. Burada Menemen deltası gösterilmemiş. bir numaralı yer hemen altında Selçuk deltasını gösterirken burada üç numaralı yer Silifke, beş numaralı yerde Çukurova deltasını göstermektedir. Dolayısıyla benim cevabım Adana olacaktır. Teker teker de bunların yerlerine yazdım açıklama kısmında arkadaşlarım. on beşinci soru.
Dalga enerjisi denizlerde oluşan dalgaların yarattığı itme gücünden yararlanılan yenilenebilir bir enerji kaynağıdır. Bu haritaya göre işaretli alanların hangisinde yukarıda söz edilen enerji kaynağı potansiyeli diğerlerinden daha azdır? Yani dalga enerjisi için bana ne diyor? Dalga enerjisi arkadaşlarım daha çok dağların denize paralel uzandığı ve kıyıdan bir anda yükseldiği yerlerde daha güçlü olur. Delta alanlarında ve dağların geride olduğu alanlarda zayıftır. Enerjinin haritaya göre en az olduğu yer Çukurova Deltası olarak verilen beş numaralı alandır aslında. Yine ben falezli kıyıları göstereyim isterseniz size. Buralarda dalga enerjisi gücü çok fazladır. beş numaralı yer bir delta alanıdır. Açıklamada olduğu gibi burada etkisi zayıftır diyebiliriz. on altı. Aşağıda Türkiye haritasında belli alanlarda, belli dalda üretim yapan bir sanayi kuruluşu tesisinin dağılışı verilmiştir. Bu tarz sorular da gelecektir, emin olun. Yine harita üzerinden çalışan arkadaşlarım kesinlikle soruları yapacaktır. Bu sanayi kuruluşlarında aşağıdakilerden hangisi üretilmektedir? Öncelikle hangi sanayi kuruluşu olduğunu bilmeniz gerekiyor. Haritada taralı olan yer arkadaşlarım sanayi kuruluşu halı kilim olarak bilinir. Hemen isterseniz şöyle dağılışını da vereyim size. Uşak'ta, Manisa, Gördes, Isparta, İzmit, Hereke bunlar halı kilim dokuması meşhur olan yerlerdir. Kayseri, Bünyan, Develi, Aksaray'da Taşpınar, Osmaniye'de Karatepe bunlar halı kilim dokumasıyla alakalı. Sadece yorum e, yapılamaz böyle sorularda. Sadece biraz ezberlemek ya da harita üzerinde çalışmak bizim için etkili olacaktır. Evet. Bitki örtüsü çeşitliliğinin ve yağışın fazla olduğu yerlerde bu hayvancılık türünde verim yüksektir. Bakın bir hayvancılık faaliyetinden bahsediyor. Burada bitki örtüsü çeşitliliğinin önemini gösteriyor. Hangi hayvancılık faaliyetinde bitki örtüsü çeşitli olmak zorunda? Yani bitki örtüsü olmak zorunda demiyor. Var olan bitki de çeşitli olmak zorunda. Başta yüksek alanlar olmak üzere hemen her ilde yapılır. Tarım alanlarının ilaçlanması da bu hayvancılığa zarar verir. Yukarıda sözü edilen hayvancılık faaliyetine bağlı olarak yapılan üretim haritada işaretli yerlerden hangisinde daha azdır demiş. Arkadaşlarım bir kere şunu iyi bilelim. Sözü edilen hayvancılık türü arıcılıktır. Arıcılık dağlık yüksek kesimlerde daha iyi yapılır. Burada dört numarayla gösterilen yer e, Ergene Havzası deniz seviyesine yakın ve düzlük bir alanda olduğu için bu hayvancılık faaliyeti için pek bir uygun bir yer değildir işin aslı. Diğerleri dağlık ve yüksek yerlerdir. Söz edilen hayvancılık faaliyeti için uygun yerlerdir arkadaşlarım. Son sorumuzu bir tarımsal ürüne ayırdım. Aynı şekilde böyle bir soru çıkmış. Ben sadece ürünlerin isimlerini değiştirip yerlerini farklılaştırdım. İlla ki bu tarz sorular gelecektir. Bu şekilde çalışırsak daha iyi olur. Devlet denetiminde üretimi yapılan bazı tarım ürünlerinin yetiştiği alanlar verilmiştir. Nedir diye soruyor arkadaşlarım.
Burada bir numarayla gösterilen yer pirinç. Özellikle Edirne bölgesi Türkiye'de pirinç üretiminde birincidir. İki numarayla gösterilen yer e, Afyon Uşak kısmını gösteriyor arkadaşlar. Keten üretiminde burada birincidir. Artı üç numarayla gösterilen yer Sakarya. Aslında bu sene Sakarya'dan Samsun tekrardan geri aldı. Ama Sakarya bölgesi de kenevir üretiminde önde gelen bir yerdir. Yani cevabımız Edirne olacaktır. Evet, açıklama kısmına da ekledim arkadaşlarım yerlerini. Ve kendinizi şöyle kısaca bir değerlendirebilirsiniz. Full yaptıysanız hangi kanaldan, hangi siteden, hangi hocadan, hangi dershaneden eğitim aldıysanız onlara Allah razı olsun diyorum. Gerçekten full yaptıysanız. bir dört arası yanlışınız varsa kısa bir tekrarla bu işin üstesinden gelebilirsiniz. beş ve daha fazlaysa en iyi bildiğini düşündüğünüz bir kimseden yardım alabilir veya tekrardan iyi bir şekilde üzerinden haritalı bir anlamda geçebilirsiniz. İnşallah gerçek sınavda yapmazsınız yanlışları, full yaparsınız. Gönlümüz o yönde. Allah gönlünüze göre versin sizin de. İnşallah umduğunuza nail olursunuz ve bizi takipte kalın, abone olun, destek verin. Böyle bir kanalı kendi hesabınızdan paylaşın. Yayılalım, daha da güçlü bir hale gelelim. Birlikte büyüyelim. Birlikte geleceğimiz parlak olsun. Allah'a emanet, kendinize çok iyi bakın.